Bize de doğru düzgün bir iş versinler, düzelelim.
Kızım burada kalın. Sizler sayesinde biz düzeleceğiz.
Yani ülkemizde kalın diyor dayı.
Sen merak etme abi, ben Suriyeli. Ben Suriyelileri yollayacağım, sen merak etme. Ben hepsini yollayacağım.
İnşallah, inşallah.
Var ya, herkes beni alkışlayacak.
Bakın çok güzel bir laf var.
Suriyeliler gidiyor ki.
Gitsinler abi, gitsinler.
Çok güzel bir laf var.
Afganları da gönderin Afganları.
Etme cahille sohbet küsürürsün. Silme can kırıyla poponu kestirirsin.
İşte senin gibi yaşlı dayılar da ona oy veriyorlar. Keşke vermesin.
Nasıl? Kime?
AKP'ye.
Allah göstermesin.
Allah hiç
Birçok dayılar diyor.
71 yaşındayım, bir sefer oy vermedim.
göstermesin.
Helal olsun dayı.
Abi senin.
13 milyon.
Abi senin.
Bak 13 milyon emekli var. Bunun 7-8 milyonu direkt bu partiye oy veriyor mevcut iktidara.
Vermesin.
Ha işte uyaramıyoruz yani.
Her şey belli, açık meydanda.
Ya şükür şükür etmiyoruz.
Hayır.
Neyine şükür edeceksin ya?
Yukarısı kapalı da. Yukarısı kapalı da biz açık mı diyoruz? Yok, kapalı. Kapandı yukarısı. Yağmur yağacak, yağıyor.
Abi evinde polisler seni bekliyor, dikkat et.
Ne? Benim korkum yok, ben 71 yaşındayım.
Ekonomi sence nasıl?
Berbat. Ben geçinemiyorum.
Biri bir laf ediyor, biri bir laf atıyor. Ertesi gün Silivri'ye postalıyorlar.
Alsınlar beni.
İşte öyle abi.
Beni alsınlar vallahi. Ben razıyım.
Seni alırlarsa yanında ben de gideceğim. Söz veriyorum.
Razı yok kızım, gelme gelme, orası iyi değil. Orası bana göre, sana göre değil.
Silivri. Olsun abi.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Teşekkür ederim abi.
Ben söyleyebilirim.
Gençler, gelecek kaygısı yaşıyor musunuz?
Yaşıyoruz. Ben okumuyorum mesela. Evet.
Neden bıraktın?
Okusak da bir şey olamayacağız zaten. Okusak da bir şey olamayacağız. Okumasak da aynı durum. Hiçbir şey fark etmiyor yani. Boşuna okuyoruz. Okuyan bir sürü şu an açıkta kalan insanlar var. Hiçbiri iş bulamıyor. Herkes okuyun okuyun diyor, bize imkan sağlamıyorlar. Şu an test kitapları olmuş 300-400 TL. Hiçbiri kaynak vermiyor. Hiçbirimiz ne bir test kitabı alabiliyoruz ne başka bir şey alabiliyoruz. Herkes diyor ki telefonunu çıkar, telefonunu çıkar. Bu arkadaşın telefonu yok ailesinden dolayı.
Telefonum yok.
Niye? İmkan yok, alamıyorlar. Aynı şekilde bu kız 18 yaşına geldi, daha yeni alındı.
Yok.
Bu durum abi yani.
Daha yeni demiyor.
Hiç kimse hiçbir şey olamayacak bu devirde.
Ben de şöyle bir şey, ben aşağıki okulda okuyordum Sayda Zorlu. Bir iki ay önce okuyordum. Bizim müdür yardımcıları hiçbir sebep yokken beni okuldan attılar. Hiçbir sebep yokken, bir kağıt göstermeden, bir şey göstermeden beni okuldan attılar. Sebepleri de ben okula gelmiyormuşum. Her gün de okula geliyordum hani. Tüm hocalarla çok aram iyiydi ama beni okuldan attılar.
Yani herkesin bir bahanesi var.
Kardeşimi de aynı şekilde o.
Kimse
Benim
E şimdi gelecek kaygısı kiminle olacak anlamadım yani.
okutmuyor, kimse bir şey yapmıyor.
Gelecek kaygısı olunca kimle oluyor? Mesela kimi tutarsanız gelecek kaygısı olmaz.
Kime oy verirsiniz 2000 erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa?
Ya şu an kimse yok abi. Oy verebileceğimiz, oy kullanıp ülkeyi düzeltebilecek kimse yok bence.
Abi bir ezanla selanın ayrımını yapamıyor, ben sana söyleyeyim. Orada sela okunuyor, adam gelmiş diyor ki ezan okunuyor, sonra devam ederiz. Aşağıdan bağırıyorlar ezan değil sela. Şimdi ezanla selayı ayırt edemeyen insana ben niye oy vereyim ki Allah aşkına? Niye? Yani adam ezanla selayı ayırt edemiyor ya. Komik cidden.
O derecede kötü yani abi. Şu an mesela İstiklal Marşı, Atatürk mesela, Atatürk o kadar bu devleti kurdu. Adam gitmiş Atatürk'e laf söylüyor. Tamam, Atatürk de belki iyi şeyler yapmadı. Ama bunun da ayrımını yapamazsın ki, sen ülkede hiçbir şey yapamamışsın. Tüm millet senden şikayetçi zaten. Sen kim olarak konuşuyorsun?
En iyi şeyi vatan kurdu.
Heh.
Başka ne yapsın?
En iyi şey vatan kurdu. O kadar kişi öldü, o kadar bir sürü şey oldu Kürtlere mesela. Bu Şey yapacağız dediler Kürtlere. Kürdistan kuracağız dediler. Barış kuracağız dediler. Hiç kimse hiçbir şey yapmadı. Ülkede kaldık. Bu sefer ırkçılık gördü herkes.
Geçen gün bir olaya şahit oldum. Yolda burada Esenyurt'ta oturuyorum ben. Normal meydanda gidiyordum. Bana normal benim vatandaşım olan kişi bana bakmıyor. Suriyelilerin biri gelmiş bana laf atıyor. Hani o kim ki bana laf atabilir ki? Ben sinirli bir insanım ve karşılık verdim. Kavga çıkacaktı. Hani öyle zor ayırdı. Hani gerek yok. Hani onların burada olması Allah senin belanı.
O kadar Afganistanlı var, Suriyeli var.
Ben şu an
Hiçbirinin ülkede kaydı yok. Hiçbirinin nüfusu yok. Biri bir şey yapıyor, tam biri bir şey yapıyor, bitmiyor.
gönderiyorlar işte. Gitmiyor, geliyorlar.
Biri bir şey yapıyor, hiçbirini içeri atamıyorlar.
Gittikçe geliyor.
Hiçbirinin ülkede kaydı yok. Ama boşu boşuna yaşıyorlar. Devlet bizden daha çok onlara imkan sunuyor.
Çalışıyorlar.
Onlara daha çok para veriyor. Onlara maaş bağlıyor. Ne diye? Hiçbir şeyden dolayı. Biz yabancı ülkeye gitsek hiçbir şey değişmiyor şu an.
Bir şey konuşmak istiyorum. Ben Suriyeliyim ve kendi yaşadığım şeyleri konuşabilir miyim?
Tabii ki de konuşabilirsin.
Ama ırkçılık yapmadan, ayrımlık yapmadan, tamam mı?
Ben de konuşacağım. Tamam hadi konuş.
Şimdi ben 22 yaşındayım.
Evet.
Daha Suriye Savaşı olmadan önce ben buraya geldim. Babam burada çalışıyordu. Çok şükür durumumuz iyi. Ben okuyorum, özel üniversitede okuyorum.
Kanka telefonunu göstersene.
O da nene işi.
Hadi ben de yapacağım. Hayır bir dakika.
Hayır, benim durumum zaten iyi.
Telefonunu göster.
Ben savaştan kaçıp gelmedim buraya.
Tamam. Evet.
Hatta benim babamdan dolayı Türk vatandaşlığım var. Ama nasıl? Hani siz diyorsunuz ya buraya geliyor vergi ödemiyorlar. Hayır, biz vergi ödüyoruz. Cidden ödüyoruz. Hani şu, tabii, tabii öyle değil.
Kanka lafım herkese değil benim. Lafım sana değil benim.
Ama
Bak sana şöyle söyleyeyim. Bak
Hayır bak, senin gibiler de var, senin gibi
gözünüzde bir şey
ben bu telefonu
olmayanlar da var, anlıyor musun? Mesela
İnan ki bomboş.
dur hayır beni dinle. Ben bu telefonu sadece 1200 aldım. Bak sen ama nasıl aldım biliyor musun? Haftalarca vererek aldım. Bir tane Suriyelinin minibüste karşılaşıyorum.
Şöyle
Elinde iPhone 11 var. Ne alaka hani onu ya o nasıl alıyor da ben alamıyorum.
diyorum ya, bazıları, hayır, bazıları durumları iyi.
Ablacığım konu size laf değil. Size diyorum.
Bazıları durumları iyi. Anladın mı? Bazı durum kötü olanlar da var.
Bak
Mesela git Esenyurt'a bak, hepsi kötü olanlar.
ben bunun ayrımı yapamam. Şöyle sana şöyle söyleyeyim. Sen gelip Kürtlere laf söylüyorlar değil mi? Bak ben çok iyi bir Kürt olurum.
Ben Kürdüm.
Bu çok kötü bir Kürt olur.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ama olsun bak.
Ben Afrinliyim. Ben Afrinliyim.
O zaman kalkıp da ben burada Suriyeliyim demeyeceksin.
Şimdi ben de burada ırkçılık görüyorum. Terörist falan diyorlar ama ben öyle değilim.
Bak şöyle de bir durum var. Sen Suriyelisin değil mi? Bak biz de Kürdüz. Bize de zamanında terörist diye ayrım yaptılar. Tamam bak bize de ayrım yaptılar.
Ben de
Senin anlattığın şey işte biz Suriyeliyiz, şöyle böyle savaştan kaçmadık, vergi ödüyoruz, şu bu. Olay o değil. Bak sen Suriyelisindir, senin bir iyin vardır, bir kötün vardır. Biz Kürtüz, Kürt teröristler de var. Biz bundan dolayı zaten yargılandık bunca sene. Anladın mı? Olay senin değil yani.
Ben sınıfta kaldım bak. Ben sınıfta kaldım. Şu an benim 12 olmam gerekiyordu ama ben şu an 10. sınıfım. Ve ilk sene neden sınıfta kaldım biliyor musun? Bana Kürt terörist dediler diye. İlk gün okula ilk gün gittiğim gün bana nerelisin dediler. Ben Ağrılıyım dedim. Bana dediler ki sen teröristsin. Ve ben o günden beri okula gitmedim.
Ben de oraya gittim.
Afrinliyim olduğumu öğrenince bana hemen terörist dediler. Hatta okuldan attıracaklardı beni.
Bak Esenyurt'a gidelim benim ev...
Ondan sonra babam karıştı. Hani dedi ki öyle olmaz, öğrenci sonuçta bir şey bilmiyor. Hani ben sadece şunu demek istiyorum. İnanınız ki her yerde, her yerde, nereye gidersen ben şu an insan ülkesinden nefret eder mi Allah aşkına?
Ah geleceğim abi.
İnsan ülkesinden nefret eder mi?
Ben şu an ediyorum.
Ülkeden nefret etmezsin. Oradaki yaşayan insanlardan, oradaki hani kim
Kanka buna izin vermeselerdi o zaman.
Ya burada
Tamam.
Babanı al tamam mı?
Türk yok, Türk yok.
Babanı karşına al de ki sen diye git orada savaş ver. Gelip de burada Türklerin malını yeme de. De ki git oraya savaş da onlarla.
Burada Türklerin malını yemiyorlar. Burada çalışıyorlar. Alnları hakkıyla yemek yiyorlar.
Ya bir sus ya, bir dur ya.
Mal mısınız ya? Düzgün konuşacaksınız konuşun. Bak sinirleniyorum ama bak.
Bak ben de hani şu an konuşuyorum,
Kes sesini git şuradan.
Tamam.
saygıyla konuşuyorum, hiçbir şey demiyorum.
Tamam ben de saygıyla. Bak benim Suriyeli bir sürü arkadaşım var. Afgan arkadaşım var. Bizim iş yerimiz var.
Benim de birçok Türk arkadaşlarım var.
Benim çalıştığı yerde Afgan. Bak çok iyi anlaşıyoruz. Bizim 4 senedir yanımızda bir yanlışını görmedik. Ama sana şöyle söyleyeyim. Suriyeli arkadaşlarım ama Suriyelilerin kötüleri de var. Ya çocuğun biri gelmiş bana arkadan vurmaya çalışıyor.
İşte diyorum ya her yerde.
Ya küçücük çocuk ya bunun yaşında bir çocuk Suriyelinin biri gelmiş bana vurmaya çalışıyor. Bunu yapamaz.
Bana da Türkler baskı atıyorlar ama her yerde var çünkü.
Benim kardeşim bak benim kardeşim adam akıllı ülkesinde rahat duruyorsa hiçbir kıza laf atmıyorsa şey yapmıyorsa hiçbiriniz yapamazsınız. Bak ben bu zamana kadar çok kavga ettim.
Bak bu senin ailen, siz iyisiniz. Biz de iyiyiz, sen iyisin, bu iyi, bu abi iyi, bu kadın iyi, o iki iyi olmayabilir.
Tamam işte insandan insana da değişir zaten.
Bu senin kardeşin laf atabilir. Hani ben onu söylüyorum.
Tam
Tamam işte biz de aynısını diyoruz.
Her yerde kötü var, iyisi de var.
İyi ve kötü var. İyi ve kötü ayrımını
Genelleme yapmamak.
Geneli kötü.
yapabiliyorsun değil mi? Mesela sen iyiyim mi diyorsun kendin için?
Tabii, tabii kesinlikle.
İyisin değil mi?
Ben çok iyiyim
Bir saniye.
Tamam iyisin.
çünkü şu ana kadar
Esad açıklama yaptı. Geri gelin diye ülkemize. Neden gitmiyorlar?
ben gitmem. Neden gitmem?
Neden?
Çünkü ben savaş olmadan önce buradaydım.
Yalan söylüyor.
Savaş önce buradaydım. Hep burada çalıştım. Hala üniversite okuyorum. İç mimarlıyım.
Ha, savaştan önce geldiniz.
Ben savaştan önce geldim.
biz zaten sana yalan söylemiyoruz ama savaştan
Çünkü
Biz savaştan
önce gelen, savaş olduktan sonra
biliyorum ama ben
kaçanları.
gelenler, bak şu an herkesi çağırdılar.
yaklaşık
Suriyeli olan herkesi çağırdılar. Hangisi gitti? Hiçbiri gitmedi. Esenyurt Meydanı biliyor musun? Bir Allah'ın kulu Esenyurt Meydanı'na gitsin, Türk bulabilirseniz gelin ölün, elinizden öpeyim. O derecede.
Küçük Halep açılmış.
Bak yok.
Ya Haluk Levent'in konseri vardı, sana bir şey söyleyeyim mi? Bak böyleydik tamam, arkamı dönüyorum Suriyeli, arkamı dönüyorum Suriyeli. Lan bir tane Türk yok mu diyorum kendi kendime. Niye kanka ben bak neden?
ama sen Suriyelilere kızmamalısın. Onları buraya getirenlere kızmalısın.
Niye?
Ben onu diyorum.
Kanka ben ona da kızacağım zaten. Ben 18 oğlum ona da şey yapacağım.
Başta ona kızıyoruz zaten.
Erdoğan neredesin?
Yani
Davan sana kızacak.
Alo.
Ben şu an Beylikdüzü Marmara Park'tan geldim ve orası zaten full Suriyeli, Afgan dolu.
Kapat 2 dakika.
Onların elinde bir sürü iPhone telefonları var, yiyorlardı, içiyorlardı oldu.
Tam kapat 5 dakika ara.
Ellerinde pahalı pahalı markaların şeyleri vardı. Ve ayrıyetten onların pis pis de bakışlara maruz kaldım yani gelirken. Yani
Ne diyeyim? İnsan konuşamıyor işte.
sinirleniyorum. <laughs> Aşırı sinirleniyorum.
Yani onların bakışlarından rahatsız oldun.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben özetleyeyim.
Ya sözümün kısası şu, Suriyelileri istemiyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben kendi ülkemde Suriyelileri istemiyorum.
Hayır, kötü Suriyeliler istemiyoruz.
Ben direkt mülteci istemiyorum.
Tamam bir sus ya.
bence de kötü Suriyeli değil.
Aynen mülteci istemiyor. Ya sus amına koy.
Bence kötü Suriyeli değil. Gerçekten barış bir dünya için kötü insan.
Kanka git ülkeni korusana o zaman.
Onu diyorum. Hayır, insan.
Ülkeni koru.
Bak burada da kötü Türkler var. Sen şey mi diyeceksin?
Kanka burada savaş çıksa kaçar mısın? Burada savaş çıksa kaçar mısın?
Hayır. Kaçmam.
Ne yapar? O zaman git ülkenden de kaçma.
Ben hep burada, ben burada büyüdüm.
Abi sen iyi misin? Diyorsun ki ben buradan kaçmam diyorsun. Kendi ülkenden niye kaçtın o zaman? Sen orada büyümüşsün.
Kaçmadı. Savaştan önce geldi.
Bir sus.
Gerizekalı mısın ya?
Şu kızı susturun.
Kız diyor ki bak adam gibi diyor ki savaştan önce geldim diyor. Anlıyor musun? Algıların kapanmadıysa bence anlayabilirsin.
Onu... Bak benim karşımdaki bir Suriyeli ve ben tüm Suriyelilere söylüyorum.
Suriyeli değil ya.
Ona...
Niye ayrım yapıyorsun? Sen de Kürtsün o zaman.
Ya tamam neyse hadi yürü
Ben de Kürt'üm.
Ya ayrım
ya.
O da Suriyeli.
Oo.
yapılmıyor Rana, mal mısın?
Ya düzgün konuşacaksınız o zaman abi. Kız diyor ki ben savaştan önce geldim burada büyüdüm diyor.
Laf mı söylüyoruz kıza biz?
Baksana ne diyor? Suriyeliler gidecek o zaman.
Şu telefonu alayım, şu
Savaştan niye kaçtın diyor.
Kanka
telefonumu alayım.
Savaştan niye kız önce geldim diyor.
biz tamam da bak şu an Suriyelilerin herkes bak Suriye'ye asker yolluyoruz biz Türkler olarak.
Bak.
Türkler olarak Suriye'ye asker yiyoruz.
Kızlar onları bıraktınız, kendiniz birbirinize girmeye
Evet.
Ben bundan
Hayır hayır.
Oluyor.
Bak
bahsediyorum. Görüyor musun? Bak.
Hayır, kendi ülkesini savunuyor, el alem savunmasını bekliyor.
Suriyeliler gitsin diyoruz tamam ama kız. Ya canım benim kız diyor ki ben savaştan önce geldim.
Tam ben kıza laf söylemiyorum.
Bak bu diyor ki git diyor ama kıza git diyor.
Git onunla kavganı yap o zaman.
Onu ne diyorum sen karışıyorsun.
Ya amına koyayım.
Abi yeter bu kadar.
<laughs> Küfür edeceğim.
Teşekkür etti kızlar.